ALAADDİN CAMİİ, Büyük Cami, Allah güzel olanı sever hadisinden esinlenerek Kabe'nin bir şubesi olan camileri ecdadımız İslam sanatının en güzel örnekleri olarak inşa etmişlerdir. Cami ile birlikte hamam, medrese ve türbe külliyenin içerisinde temizlikle ibadet, ilim ve ölümle biten hayatın mimari uyumunu yansıtır. Vakıf kayıtlarında Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'a ait olduğu yazılı bulunan cami Camia Kebir adı ile anıldığı için bulunduğu mahalleye de bu isim verilmiştir. 1261 yılında Trabzon Komnenosları şehre saldırınca, tüm binaları tahrip ettiğinde Süleyman Pervane şehrin ikinci fethinde yıkılmış camiyi aynı planda 1268'de yeniden inşa ettirdi. Cami mekanının Seyyid Bilal Hazretlerinin alperenleriyle birlikte konakladığı yer olarak seçilmiş olması önemlidir. Sinop'ta ve Karadeniz sahilinde Selçuklulara ait tek camidir. Arap etkisi taşıyan Artuklu cami planı şemasından dolayı Artuklu mimarlar tarafından yapıldığı fikri ağır basar. Cami 66 metre uzunluk ve 22 metre genişliğiyle dikdörtgen planlı ve yüksek duvarlıdır. Caminin içine 5 kapıdan girilir. Ortasında 3 büyük kubbe, doğu ve batısında birer küçük kubbesi olmak üzere 5 kubbesi vardır. Cami bahçesinde 94 basamakla çıkılan minaresi tek şerefeli, kesme taştandır. Şerefesinin kapıları kıbleye dönük olduğundan yön bulmaya da yardımcı olur. Şerefe balkonu müezzinin ezan okuduğu yerdir. Bahçede bulunan şadırvan için Seyyah İbni Batuta şehrin en güzel mescidinin su havuzunda dört ayak üzerinde kubbe mevcuttur. Her ayağın yanında mermerden iki sütun bulunur. Dediğine göre binanın orijinali değişmiştir. Avlunun kuzey duvarının orta bölümüne bitişik İnas yani Kızlar Okulu binası günümüze kadar ulaşmamıştır. Caminin kıbleye dönünce sağ tarafında bulunan hamam günümüzde amacı dışında kullanılmaktadır. Caminin doğu kapısı yönünde ölümü hatırlatan yeşil türbenin de kitabesi mevcut değildir. İmamın namaz kıldırdığı mihrap, beyaz mermerden birbirine geçmiş şekilde büyüklü küçüklü iki tanedir. Büyük mihrapta Al-i İmran suresinin 37. ayeti, küçük mihrapta 39. ayeti yazılı olup, üç tarafı ayetel kürsi ile çevrilidir. Mihrapın üstündeki elips şeklindeki kabartma kitabede, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ile köşelerde dört halifenin ismi yazılıdır. Bu kitabe 1851 yılında Sinop Mutasarrıfı Ömer Tufan Paşa'nın tamiri sırasında konulmuştur. İmamın cuma ve bayram namazlarında hutbe okuduğu minberin orijinalinde girift bitkisel süslemeler bulunmaktadır. Armudi biçimindeki kitabeden cami minberi ve mihrapın Beyazıt oğlu Sultan İsfendiyar tarafından 1429 yılında imar edildiği anlaşılmaktadır. Rusların Sinop baskınında minber harap olunca, kalan parçalar İstanbul Çinili Köşk ve İstanbul Müzesi'ne taşınmıştır.
Evliya Çelebi'ye göre orijinalindeki minber, öyle kıymetli bir sanat eseridir ki melekler bile övgüsünden acizdirler, belki bir benzeri Bursa Ulu Camii'ndedir. İfadesi ünlüdür. Bugünkü ahşap minberi ise Sultan Abdülmecid dönemi Sinop mutasarrıfı Ömer Tufan Paşa yaptırmıştır. Minberin üstündeki alınlıkta, minber sahibi Muhammed Mahşer halkının şefaatçisidir, yazılıdır. Kagir direkli ve ahşap olarak inşa edilmiş son cemaat yerinin kadınlar bölümünü de mutasarrıf Ömer Tufan Paşa yaptırmıştır. İki avlulu üç giriş kapısı olan caminin doğu kapısı üzerinde kitabe mevcut değildir. Avlunun kuzeyinde Pervane Medresesi'nin karşısındaki kapının üzerinde altı satır üzerine Selçuk Nesih yazı stilinde yazılmış kitabede şu yazılıdır: Peygamberimize ve Allah'ın rahmetini kendilerine dilediğim kulun Süleyman Nebi'nin ey Tanrım! Bana, babama ve anama ihsan buyurduğun nimete şükredeyim diye ilham eyle ve beni rahmetinle kurtuluşa erdirdiğin kullarının arasına koy ayetindeki duaya katılarak sana dua ediyorum. Çünkü sen duaya icap edensin ya Rabbi. Bizi Müslümanlıkla birleştirdiğin gibi, ümmetinin gönüllerinde de aramızı açma. Çünkü rahmetin her istekten daha büyüktür. İslam dininde akıbetini Allah'ın iyi eyleyesi, bu zayıf kulun Mehmet oğlu Ali'nin oğlu Süleyman sana yönelmiştir. Arzusu rahmetindir. Sana olan niyetimi temiz eyle, bu bina Hicri 666 miladi, 1267, 1268 yılında yapıldı. Batı yönündeki giriş kapısının kemeri üzerinde iki kitabe mevcuttur. İki yanı dairesel geometrik motiflerle süslü mermer taş arasında bulunan en alttaki onarım kitabesinde, Ya Rabbi! Yaptığım bu hayrı kabul et. Sen ki işiten ve bilensin Allah'ım, bu mübarek camiyi tamir etmekle bana verdiğin başarıya hamdü senalar olsun. Ben ki günahkar kulun Adil Bey'in oğlu Celaleddin Bayezid'im. Allah'ım onun akıbetini hayır eyle yazılıdır. Batı kapının en üstündeki çelenkle çevrilmiş fiyonk süslü kitabenin ortasında ise silinmiş halde Sultan Abdülmecid'in tuğrası olabilme ihtimali yüksektir. Bu oval kitabenin altında mermerden hat sanatıyla 7 satırdan oluşan kitabeyi şair Ziver yazmıştır. İstanbul'dan hazırlanıp gelen kitabede şunlar yazılıdır. Padişahlar Padişahı Abdülmecid Han, Allah'ın yardımıyla camiyi tamamlattı. O dünyada öyle bir nurdur ki, alemi parlak yıldızlar gibi aydınlatır. Dinin mihrapının imamı o Hakan'a, Müslümanların dua etmesi namaz gibi farz oldu. Selçuklu Sultanı Alaaddin'in camisi yapıldı. Bu hayırla Alaaddin'in ruhu Aden cennetiyle süslenir. Eski sultan camilerini şenlendirdikçe, dünyanın ışığı ve süsü heybetinden yeniden bereket bulsun. Kul Ziver ezan sesinin bitişini duyunca, iki mısrada bir güzel tarih yazdı. Sultan Alaaddin Camisi Sinop'ta ne güzel, bu memleketi alemin sultanı yeniden şenlendirdi. Hicri 1268, miladi 1852.
Caminin kuzeydoğu köşesinde bulunan İsfendiyar Oğulları Türbesi'nin kitabesi yoktur. Dikdörtgen planlı kesme taştan, tek kubbeli türbe kapısının üstünde mermer taş üzerinde sülüs hattı ile her nefis ölümü tadacaktır, en sonunda bize döndürüleceksiniz ayetleri yazılıdır. İçerisinde Candaroğullarından Kötürüm Celaleddin Bayezid Bey, onun oğlu İsfendiyar Bey ve onun da oğlu İbrahim Bey olmak üzere 11 adet mezar bulunur. Ayak ve baş şahidelerinde üzerindeki Arapça ve Farsça beyitler ve Kur'an'dan ayetler, Türk taş işçiliğinin güzelliğini yansıtır.